Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Seyir Defteri kanalının bir videosuyla tekrar karşınızdayım. Ben Eren. Bugünkü videomda başlıktan da gördüğünüz üzere PhotoScape nasıl indirilir bunu göstereceğim. Şu an benim bilgisayarımda da yok. Bakalım isterseniz. Yok yani foto deyince hiçbir şey çıkmıyor. Hemen herkesin güvendiği yani şey yazalım. Sonra tabii ki gezginler. Aşağıda açıklama kısmında linki bulabilirsiniz. Hemen girelim. Niye yavaş? İnternet yavaşladı. Gibi interneti indirebileceğimizi de sanmıyorum. Hadi bakalım. Buraya gördüğünüz üzere PhotoScape 3.7 indir diyoruz. <clears throat> Evet, indire bastıktan sonra buraya inmeye başlıyor. Ben hemen indirip geliyorum böyle. Evet arkadaşlar, döndüm. Çok uzun bir süre sürmedi aslında. Ama sizi yine de bekletmek istemedim. Evet, dosyamız indi. Direkt basalım ve çalıştıralım. Ben çalıştır diyoruz. Evet, böyle yine şeyler geliyor. Bildiğiniz üzere options falan hiç buralara şey yapmayın. Burada nereye sadece bu nereye kaydedeceğini, bir de masa üstüne kaydedilir mi diyor burada. Bir de grup falan diyor ama. Burada mesela ben masa üstüne kaydedilmesini istiyorum ve browse diyelim. Yine masa üstüne direkt seçiyorum. Tamam diyorum. Cancel dedik yanlışlıkla. Abi ben ne mal çocuğum. Evet, döndüm. Evet, hemen şuradan next diyoruz. Ve hemen kısa bir sürede doluyor inşallah. Dolar ya, dolar. Dolar. Dolur. Dolar. Ayaklarım dolar, gözlerim euro. Yok. <laughs> Neyse ben dolar inşallah. Burada indirilenlerden geldim. Google'ı kapatalım. Dolamadım. Top tarabat tarabat. Ve buraları geçebilirsiniz, sizi şey etmeyin. Geç yani buraya direkt gel.
Heh, tamam. Şimdi finishing diyoruz ve kuruluyor, sizi siteye atıyor. Bu siteye siktir edin. Resmen reklam yapıyor adamlar. Kendi adamlar kendi reklamını yapıyor. Hemen açılıyor beyler. Buradan girebilirsiniz düzenleyici falan. Yani kullanmayı biliyorsunuzdur. Kullanmayı bilmiyorsanız yeni videolar çekeceğim aslında Photoscape ile ilgili, nasıl okunuyor hala bilmiyorum. Photoscape. İşte bununla ilgili çekeceğim videolar beyler. Mesela şöyle yapalım. Hemen bir gösterge yapalım. Yapamayacağım aslında ama bir resim olsa. Şöyle mesela menü diyoruz şu köşeden. Yeni foto diyoruz. Buradan bir büyüklük seçiyoruz ki ben şöyle 1024 1200 sanırım. Yanlış yaptık. Menü. Yeni foto. Uzunluk 1200 olmasın. 600 olsun. Tamam. Evet, sıçtık. Bu büyük olacak. 1200 olacak. Bu 600 olacak. Heh. Tamam. Heh, böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Burada şey yapacağız. Bunu da çok büyük oldu be ya. 1200 değil de bir 900 yapalım. Ha, böyle yeter bu. Mesela yine menü diyeceğiz. Buradan yeni foto diyeceğiz. Bomboş çıkacak. Buradan nesneye geleceğiz. Bunu açacağız. Foto diyeceğiz. Mesela ne açalım? Şu arka planı açalım. Ha, şu ayarlandı ne güzel. Çok güzel durdu şu an. Şöyle mesela şöyle yap ya. Şu beyazları tamamlasa daha güzel olur aslında ama uğraşamayacağım. Mesela bunun üstüne de bir daha nesne diyoruz. Foto diyoruz. Şanlı Türk bayrağı, arkadan ses geldi, çok güzel fail olacaktı. Neyse, şanlı Türk bayrağımızı açıyoruz. Buradan biraz şeffaflığı düşürüyoruz. Üstüne uyarlıyoruz. Böylece resimlerinizin üstüne de uyarlayabilirsiniz bunu ve çok güzel olacağını düşünüyorum. Bu bayrak yani şey küçük olduğu için pikselleri falan neydi onun adı işte küçüklüğü. Bunu biraz da özelliklere geliyoruz. Buradan şeffaflığını biraz daha düşürüyoruz. Şöyle çok güzel oluyor. Böyle bir Türk bayrağı falan. Böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Neyse, ben izlediğiniz için teşekkürler. Yardımcı olabilsem ne mutlu, ne mutlu bana. Videoyu likelamayı unutmayın. Bay bay.